Dünyanın en güçlü adamı mı, eli kanlı bir diktatör mü bilemem. Fakat bir gerçek var ki dünyanın iki dudağının arasına baktığı Vladimir Putin kesinlikle dünya tarihinin gördüğü en farklı liderlerden birisi. Alışılmadık bir liderin hiç alışılmadık saat koleksiyonuna bakacağız bugün. Ünlüler ve saatleri kuşağı için bu hafta Vladimir Putin'i seçtim arkadaşlar. Tüm dünyada gözler Putin üzerindeyken ben de bir saat sever olarak adamın saatlerinden ve aslında bir bakıma da saatlerin nasıl kişinin karakterinin aynası olduğundan bahsedelim istedim. Önce tabii çok kısa ve hızlıca Putin kim onu konuşalım ki karakteri hakkında az çok fikrimiz olsun. Vladimir Putin henüz daha ufak yaşlardayken iki erkek kardeşinin de ölümüyle sarsılarak ölümle erken yüzleşmişti. Yaşıtlarına ve geleneksel Rus erkeklerine göre daha ufak tefek ve cılız bir çocuktu. İşte bu yüzden sırf akranları tarafından ezilmemek için ufak yaşta kendi isteğiyle judo öğrenmeye başladı. Kısa sürede de siyah kuşak oldu. Üniversitede de hukuk okudu. Okul sonrası KGB'de ajan olarak görev aldı. Doğu-Batı Almanya gerginliği döneminde 5 sene Almanya'da yaşadı ailesiyle. Sovyet Devleti'nin Almanya üzerindeki siyasi operasyonlarını organize ediyordu. Ve Berlin'de duvarın yıkıldığı gece Putin delilleri, evrakları, dosyaları imha etmekle meşguldü. Sovyetlerin dağılması Putin'e göre büyük bir toprak kaybıydı ve utanç vericiydi. Uzun seneler KGB adına Sovyetler dağılmasın diye istihbarat faaliyetlerinde bulunan birinin elbette Sovyetlerin dağılıp toprak kaybetmesinden memnun olması da beklenemezdi. Neyse efendim, Putin Rusya'ya döndü ve siyasete atıldı. Gözü pek ve soğukkanlı bir eski ajan beklendiği gibi hızlıca yükseldi ve Boris Yeltsin'in ekibinde yerini aldı. Zaten kısa süre sonra da Yeltsin başkanlığı bırakacak ve yerine de Putin'i tavsiye edecekti. Putin başkan olur olmaz ülkenin kanını emdiklerini düşündüğü Rus oligarkları topladı ve devlete ait olması gerektiğini düşündüğü her şeyi baskıyla geri aldı. Halkı artık seviyordu Putin'i. Sırada ülkedeki tüm medyayı ele geçirmek vardı. Eski bir KGB ajanı, işi yabancı ülkelerde provokasyon ve kendi menfaatleri için siyasi fonlama yapmak olan bir adam elbette medyanın halk üzerindeki etkisini herkesten iyi biliyordu. Putin medyayı da kontrolü altına aldıktan sonra artık bir süper kahraman olarak kendi halkının gönlünü fethetmesi için hiçbir engel kalmamıştı. Kendini maço ve bugünlerde moda olan tabirle alfa bir erkek olarak gösteren pek çok işe imza attı. Ata bindi, kaplan avladı, bilimsel çalışmalar için balina kovaladı. Yangın söndürme uçağında da Putin vardı. Bir gece yarısı buzların arasında göle de yine Putin giriyordu. Hatta saatte 350 kilometre yapan formül aracının direksiyonunda da yine Putin vardı. Güçlü olduğunu göstermek için her şeyi yaptı Putin. Yürüyüşü bile farklıydı diğer liderlerden. Toplantılara, önemli görüşmelere bilerek geç katılıyordu mesela. Ona göre bu da bir güç gösterisiydi. Ekonomik olarak dibe vurmuş bir Rusya'da halkın görmek istediği, beklediği kahraman Putin olmuştu sonunda. İşte tam da burada artık Putin'in saatlerinden de bahsetmenin zamanı geldi sanırım. Rusya dendiğinde sosyalizmin akla geldiği günler çok geride kaldı arkadaşlar. Şu an Rusya'nın Amerika ve Çin'le beraber büyük bir emperyal güç olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz herhalde. Mihail Gorbaçev'in Big Zero hikayesinden nerelere gelinmiş bakacağız şimdi.
Gorbaçov demişken o da güzel bir hikayedir. Bilmeyenler için o hikayeyi de videonun sonunda anlatayım yine ben kısaca. Tabii sabrederseniz. Putin'in saat koleksiyonu şu ana kadar videoyu dikkatle izlediyseniz sizin de tahmin edeceğiniz üzere son derece pahalı ve özenle seçilmiş saatlerden oluşuyor arkadaşlar. İlk olarak Blancpain Grande Date Aqualung saatinden başlamak istiyorum. Blancpain hala satışı devam eden en köklü lüks İsviçre saat markalarından birisi. Yani zaten ucuz saati yok markanın ve bilinirliği de bazı diğer lüks saat markalarına oranla daha az olduğu için genelde saatten anlayan zenginlerin ve koleksiyonerlerin ilgilendiği bir marka Blancpain. Saatçilikte çok önemli de bir yere sahip. Putin'in birden çok Blancpain modeli saati olduğu biliniyor ama en sevdiği şüphesiz bu model. Saat 40 milim çapında ve oldukça yalın bir tasarımı var. 70 saat güç rezervine sahip in-house bir otomatik mekanizma ve ciddi zor bir komplikasyon olan Big Date tarih özelliğine sahip saatin fiyatı da tam 12.000 dolar. Saatin Putin'le olan hikayesi ise ilginç. Putin bu saati Güney Sibirya bölgesindeki Tuva Cumhuriyeti'nde dolaşırken, ki burası özerk bir Türk Cumhuriyeti aslında, karşılaştığı bir çobanın oğluna hediye etti. Bayağı kendi kolundan çıkartıp çocuğa verdi. Yine kısa bir süre sonra bu sefer bir fabrika ziyaretinde yine aynı model saati kolundan çıkartıp bu sefer bir fabrika işçisine hediye etti. Birkaç sene sonra bu sefer bir hidroelektrik santral temel atma töreninde Putin yine bu saati kolundan çıkarttı ve temele ıslak betonun içine fırlattı. Güç ve bereket getirmesi temennisiyle. Aslında verilen mesaj açıktı. Benim gücümde bir adam için 12.000 dolarlık saatin hiçbir anlamı yok diyordu Putin. Birkaç sene sonra bu sefer Rusya'nın Kırım işgali sonrası anlaşmalar imzalanırken Putin'in kolunda yine aynı saat vardı. Blancpain dışında yine ona benzer şekilde horolojide köklü geçmişe sahip Breguet'de Putin'in lüks saatlerinin arasında yerini almış. Breguet Marine model saatiyle çok defa görüntü vermiş Putin. Bu saat 39 milim çapında, yine in-house otomatik bir mekanizmaya sahip ve yine az önceki Blancpain gibi alt kısmında Big Date komplikasyonlu bir tarih penceresi var. 15.000 dolar üzerinde bir fiyatı olduğunu da belirteyim. Saatin tasarımı Marine Chronometer'lardan esinlenilmiş. Marine Chronometer denizcilikte saatlerin etkisine ve ülkelerin keşiflerinin rolüne değindiğim birkaç eski videoda bahsettiğim bir konu. Kısaca denizciler için özel üretilmiş çok hassas saatler. Bu saatiyle de sık sık görüntü veren Putin özellikle denizcilikle ilgili uluslararası görüşmelerde bu saati tercih etmiş gibi görünüyor. Tam da eski bir ajana yakışacak subliminal mesajlar diyelim. Güçlü olduğunu herkese anlatmak isteyen böylesi bir adam için tabii ki pek çok otoriteye göre şu an dünyanın bir numaralı lüks saat markası olan Patek Philippe de olmazsa olmazdı. Putin'in Patek saatlerine ve hatta daha da acayip olaylarına değinmeden hemen önce ben bir araya gireyim. Merhaba efendim, ben Erk Koçak. 20 yıllık saat sevicisiyim. Putin'i araştırırken tesadüfen bu kanalı bulduysanız aslında bayağı da şanslı sayılırsınız. Bu kanalda saatler ve zamana dair konuşuyoruz. Bayağı da bilgi akıyor aslına bakarsanız her konuda. Abone olanların hepsi birbirinden değerli arkadaşlar ve acayip eğleniyoruz biz. Hala abone olmadıysanız ve saatlere karşı da benzer ilginiz varsa şu aşağılarda bir yerlerde abone ol butonu var. Ona basarsanız sizi de aramızda görmekten mutluluk duyuyoruz efendim. Devam edelim.
Evet, Putin'in Patek Philippe saatlerine geldik. Artık saatleri de bir güç göstergesi olarak kullandığını anladığımız Putin bugüne kadar pek çok farklı Patek saatle karşımıza çıkmış. Bunlardan en çok dikkat çekeni referans kodu 3940 olan mehtaplı ve triple date takvim özellikli 18 ayarı altın bir Patek. İşin tuhafı Putin aynı saatin hem sarı hem de beyaz altın olanıyla defalarca görüntülenmiş. Bu saatin bugün 50 bin dolar civarı bir değeri olduğu da söylenebilir yani. Düşünün, iki tane birden var en az. Putin'in bir diğer Patek saati de referans kodu 5039 olan biraz daha güncel bir model. Bu saatin bezeli tırtıklı işlemelere sahip ve yine 18 ayarı altından yapılmış bir model. Bu da yine 40-45 bin dolar seviyelerinde ancak alabileceğimiz bir saat arkadaşlar. Yani alabileceğimiz diyorum işte, alabilecekleri. Bir de yine sansasyonel bir Patek söz konusu. 5280P referans kodlu bugüne kadar Patek Philippe'in yaptığı en iyi karmaşık ve pahalı saatlerden biri olarak kabul edilen bir saat 2017 yılında Antiquarium isimli bir müzayedede satışa sunuldu. Saatin evrakları üzerinde yazan isim dikkat çekiciydi. Bu olayın ortaya çıkmasıyla Kremlin apar topar açıklama yaptı ve bunun gerçeği yansıtmadığını iddia etti. Doğru yanlış bilemiyoruz artık. Ama saatin fiyatı bugün 1 milyon doların üzerinde arkadaşlar. Putin'in koleksiyonuna yer aldığından emin olduğumuz sanırım en pahalı saati ise Alman saat devi A. Lange Söhne'nin Tourbillograph Perpetuel Pour le Mérite. Biz adını bile söyleyemiyoruz. Denilecek cinsten bir saat işte yani, anlayacaksınız. Şuraya adını yazarım ben en iyisi. Efendim saat tourbillon bir otomatik mekanizmaya, split second bir kronograf özelliğine ve perpetuel takvim detaylarına sahip bir saat. Dünyada sadece 50 adet var ve an itibariyle ise değeri tam 600 bin dolar. Evet, yanlış duymadınız. 600 bin dolar. Ajanlık döneminde Almanya'da uzun süreler geçiren Putin için bu saatin belki de başka anlamları vardır bir Alman markası olarak. Artık onu bilemiyorum adam ne düşündü. Ama en pahalı saati bir Alman saati A. Lange Söhne 600 bin dolar. Şu ana kadar bahsi geçen saatlerin dışında Vladimir Putin'in 3-4 farklı butik lüks saat markasından da yine saatleri mevcut aslında koleksiyonda. Az önce bahsettiğimiz müzayedeye düşen milyon dolarlık Patek'in gerçekten ona ait olmadığına inansak bile sadece bileğinde görüntülenen saatlerin toplam değeri neredeyse 800 bin doları buluyor şu an. Soru şu. Kremlin'in resmi açıklamasına göre yıllık maaşı 115 bin dolar olan bir başkan, yani 7 senelik maaşına bedel değerde saatlere nasıl sahip olabiliyor? Benzer şekilde Putin'in milyonlarca dolarlık bir yazlık malikaneyi Karadeniz kıyılarında inşa ettirdiği söylentileri de vardı. Kremlin'den ona da yalanlama gelmişti hemen ama daha sonra uydu görüntüleri de ortaya çıkmıştı bunun mesela. Sanırım şu an başta bahsettiğim o meşhur Mihail Gorbaçev'in saatinin hikayesini de anlatmak için en doğru zaman. Sovyetlerin son döneminde ülkede süregelen kötü gidişi durdurmak üzere bir dizi sosyal ve ekonomik reformlar yapan Başkan Gorbaçev bu politikalara Glasnost ve Perestroika diyordu. Yani açıklık ve yeniden yapılandırma. İtalya seyahatinde gazetecilerin Perestroika nedir sorusuna kolundaki saati göstererek işte saatimdeki gibi Rus halkı her şeye sıfırdan başlamak istiyor demişti. İşte o saat Raketa Big Zero modeliydi. Bu model hala koleksiyonerlerin vazgeçilmezidir. Raketa roket anlamına geliyor aslında Rusça'da. 1962'de uzaya ilk giden Yuri Gagarin anasına o isim verilmiş markaya. O dönemin saatlerine göre oldukça iri sayılacak 39-40 milim kasa çapında bir saat, kurmalı.
Beyaz kadran üzerindeki kalın ve büyük rakamlar tasarımın bir karakteri. 12 pozisyonundaki dev sıfır sayısı da yine aynı şekilde saatin en önemli özelliklerinden biri. İsmi de zaten oradan geliyor, Big Zero. Ama yine mesela enteresandır, az bilinir. Saatin ilk üretim sebebi görme zorluğu çeken insanlar. Onlar için tasarlanan saat halk arasında popülerleşmiş. Gorbaçev'in bileğinde İtalya'da o soruya cevap olmuş. Yine <laughs> biraz bilgi yağmuru oldu. Kimse sıkılmadı inşallah. Nerede kalmıştık? İşte sosyalizmin son lideri Gorbaçev'in Big Zero'sundan emperyalizmin yeni devlerinden Rusya'nın başkanı Putin'e uzanan tuhaf değişim. Ha bu arada pahalı zevkleri, pahalı saatleri olan başka devlet başkanları da var. Olacak da. Ama genelde bu başkanlar kendi halklarının önüne çıktıklarında bu saatleri kullanmayı, göze sokmayı tercih etmiyorlar. Putin ise saklama gereği duymuyor, o besbelli. Gücüne güç katacak her şey doğru onun için. Çocukken ezilmemek için judo kursuna giden o gençle bugün kolunda 600 bin dolarlık saat ile dünyaya kafa tutan aynı kişi aslında, fark ettiyseniz. Birazdan dışarıdan bir keskin nişancı piu, indirecekler beni vallahi burada. <laughs> Yine bayağı tehlikeli konulara girdik. Peki sizin düşünceleriniz nedir Putin ve psikolojisi hakkında? Yani yorum bırakırsanız aşağıya tartışırız beraber. Bir şey olacaksa da hepimize beraber olsun. Şaka bir yana Putin kadar tehlikeli olmasa da bir dönem yine siyasete de girmiş Arnold Schwarzenegger abimizin saat koleksiyonu ve hayatına dair şu videoyu hazırlamıştım. Çok keyifli ve güzel bir video. Zamanınız varsa hemen şimdi izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kanala da abone olmayı unuttuysanız onu da şuradaki şeye tıklayarak kaydedebilirsiniz. Hoşça kalın, saatlerle kalın efendim. Kestik. Şu an biraz gerginim. Ya ne güzel dandik saatlerle uğraşıyorduk. Ne ara bu gaza geldim ben ya? Putin'miş, NATO'ymuş. Ne dedik ya?